Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde logaritma fonksiyonunun grafiği ile ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre ifadesi toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, grafiğe dikkatlice baktığımızda fx eşittir logaritma a tabanında 9 9 eşit eksi 2 verilmiş. Buradan a'nın sevgili gençler 1 bölü 3 oldu. Yani şöyle diyelim, 9 ile eksi 2 yer değiştirecek olursa a üzeri eksi 2 eşittir 9. Buradan sevgili gençler a eşittir 1 bölü 3 olarak bulunur. Buna göre sevgili gençler bizim fonksiyonumuz ne oldu? Logaritma 1 bölü 3 tabanında x durumuna gelmiş oldu. Şimdi fof fonksiyonunda f'de yani x yerine 1 bölü 3 yazacak olursak 1 bölü 3 tabanında 1 bölü 3 1 olur. Bunu f'de tekrar yerine yazalım. F1 yani F1 sevgili gençler F1 1'in bütün tabanlardaki logaritması 0 olduğundan dolayı bizim şu ifademiz 0'a eşit olacaktır. Tekrar burada bakın logaritma 1 bölü 3 tabanda x 1 bölü 3 yazarsak 1 olur. 1 yazarsak 0 olur. Benzer şekilde sevgili gençler burada x gördüğümüz yere 1 bölü 27 yazalım. Bakın şöyle logaritma 1 bölü 3 tabanında 1 bölü 27 sevgili gençler bu 3'e eşittir. Burası 3 oldu. F fonksiyonuna tekrar x gördüğümüz yere 1 bölü 3 yazalım. Yani şurada bakın. Pardon 3 yazalım. Logaritma 1 bölü 3 tabanında 3 eşittir. Eksi 1 olur. Bu durumda doğru cevabımız Bursa'dır.